Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da anlayacağınız gibi Ocak ayını bir değerlendireceğiz. Bakalım neler olmuş, neler bitmiş, ne yapmışım, ne yaşamışım. <laughs> Çok da umrunuzda olmayabilir ama ben sizlerle bunları paylaşmak istedim. Çünkü sizlere de ufak da olsa böyle tavsiye niteliğinde birkaç bir şey söyleyeceğim. Umarım videomu severek izlersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma da abone olmadan şu an bulunduğunuz yerden ayrılmazsınız. O zaman lafı daha fazla uzatmayalım ve bakalım ben Ocak ayında, yani bu ay neler yaşamışım. Ocak ayına nasıl girdik? Yılbaşı nasıldı? Arkadaşlar bizler için, yani şahsen ben, ailem, işte bulunduğum çevre açısından yılbaşının çok da öyle ahım şahım bir özelliği falan yok. Tabii ki yeni yıl için iyi dileklerimizi, isteklerimizi vesaire ee, yine istedik, diledik <laughs> ve bitti. <laughs> Televizyonda eğlence programları falan vardı. Onları falan izledik işte. Ama zaten bunu normal hayatta da yapmıyor musunuz? Yani gece başınızı yastığa koyduğunuzda hani inşallah şu da olur, inşallah şöyle olacak vesaire, mutlaka ki iyi temennilerde, dileklerde kendiniz ve sevdikleriniz için bulunuyorsunuzdur. Yine aynı şekilde öyle bir yılbaşıydı bizimkisi de. Hatta o kadar sıradandı ki ertesi gün eşim işe gitti. Üretim sektöründe olduğu için, ziraat mühendisi olduğu için seralarda iş bitmiyor arkadaşlar. Çiftçi desteği bitmiyor. Dolayısıyla ben cuma günü sabah sıradan böyle her zamanki gibi erkenden kalktım. Eşimin kahvaltısını hazırladım. Birlikte kahvaltı yaptık. Onu yolcu ettim vesaire. Her şey aynıydı sizin <laughs> anlayacağınız. O yüzden böyle yılbaşına da nasıl girdiğimizi böyle bir ufaktan çıtlatayım dedim size. Onun haricinde biraz notlar aldım. Aslında bu notlardan gideceğim. Çünkü e, konu dağılabilir. Yani bir konudan bahsederken uzayıp dağıldıktan sonra söyleyeceğim şeyleri unutabileceğimi tahmin ettim. O yüzden birkaç not aldım. Onları da sizlerle paylaşacağım şimdi. Ee, şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Özellikle beni Instagram'dan takip eden arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. <laughs> Beni çok aradınız. Çünkü Instagram'da yokum. Bu da Ocak ayının bir gelişmesiydi arkadaşlar. Instagram'a ayıracak enerjiyi kendimde bulamıyorum son zamanlarda ve bu e, paylaşımlar tamamen iyi hissetmenizle alakalı. E, ben evet iyi hissediyorum ama oraya ayıracak enerjimin ve vaktimin olmadığını mı düşünüyorum bilmiyorum ya. Bir böyle uzaklaşmak istedim sanıyorum ki. Çünkü Instagram'dan tanıştığım, arkadaş olduğum ve sonrasında numaralarımızı bile paylaştığımız arkadaşlarımız özelden dahi aradılar. Çünkü artık bana Instagram'da ulaşamıyorlar. Yazan, soran arkadaşlarıma da yine teşekkür ediyorum. Bu videomu izlerlerse eğer Ee, olumlu ya da olumsuz hayatımda hiçbir gelişme olmadığını bilsinler. Yani kötü bir şey yok çok şükür. İyi şeyler tabii ki her daim için olmaya aday. İnşallah iyi şeyler olduğunda sizlerin de haberleri olur diyelim ve bu konuyu da böyle belirtmek istiyorum. Çünkü Instagram'dan inanılmaz derecede em, uzaklaşmış durumdayım. Yani ne bir story, ne bir e, ana sayfa postu, hiçbir şey yok şu anda. Bilmiyorum, içimden gelmiyor. Ama dönerim. Kalamam herhalde fazla da uzak. Bakalım bir ay oldu olacak neredeyse. Biraz uzaklaştım. O yüzden Ocak ayı notları içerisinde <laughs> Instagram notlarımda vardı. Bunu da söylemeden geçmek istemedim. Bunun haricinde şimdi arkadaşlar e, Ocak ayı başında hemen, hemen başında, bu arada şuradan çayımdan falan da içeyim. Uzun bir konuşma olacak gibi <laughs> görünüyor. Ocak ayı başında meditasyon yapmaya karar verdim. <laughs> Şimdi kanalımı sürekli takip eden arkadaşlarım zaten biliyorlar. Kişisel gelişim içerikleri üretiyorum ve bu konuyla çok ilgiliyim, çok seviyorum. Yani sizlere öyle laf olsun diye paylaşımlar yapmıyorum. Hayatıma uygulamaya çalıştığım şeyleri sizlerle paylaşıyorum. Ee, ama daha öncesinde meditasyon deneyimi yaşamamıştım. Yani bunu e, kendime bir on on beş dakika zaman ayırarak, yoğunlaşarak yaptığım bir teknik değildi meditasyon. Ancak bu sefer bunu da yapmak istedim. Çünkü enerjisel anlamda sömürüldüğüm bir dönemdi. Yani bilmiyorum ama e, sanıyorum ki pandemi, işte ailelerden uzaklık, monotonluk, sürekli aynı şeyleri yaşıyor olmak vesaire enerjimi ciddi anlamda dibe çekmişti ve kendime iyi gelecek şeyleri mutlaka ki yapıyorum. Sizlerle de paylaşıyorum bu tarz şeyleri ki sizlere de fikir olsun. E, sudoku çözmeye başladım. İşte e, mandala boyuyorum böyle hafif bir müzik eşliğinde. Gerçekten bunları laf olsun diye video çekmiyorum. Kendimi iyi hissetmek adına kendim yaptığım şeyler bunlar. Ancak meditasyon da artık yapmam gerekiyordu. Yani e, bir böyle bir duygu yoğunluğu, olumsuz duygu yoğunluğu içerisindeydim. Ne yapacağını bilemez halde. Hani sabah böyle kalkarsınız, gününüz aslında bomboş geçer ama sanki dünyanın işini yapmışsınız gibi yorgunsunuzdur falan. Öyle hissediyordum. Ve meditasyon yapmaya karar verdim. Karar verdiğimin hemen ertesi gün ilk meditasyonumu yaptım. Arkadaşlar yine YouTube'dan Başak Sayan'ın e, Sen Değişirsen Her Şey Değişir meditasyonunu yaptım. Şimdi hiç yapmayan arkadaşlarım lütfen beni yadırgamasınlar, rica ediyorum. Ancak ilk meditasyonumda nasıl bir duygu yoğunluğuydu inanın bilmiyorum ama Ya hüngür hüngür ağladım ya. Böyle bir şey olabilir mi? Hala şaşıyorum kendime. Gerçekten böyle bir arınma gibi çok farklıydı. Yani şu an size anlatış şeklimden falan da hani mutlaka yansıyordur diye düşünüyorum. Çok farklı bir deneyimdi ve inanılmaz hoşuma gitti. Kendimi daha hafiflemiş hissettim. Ve işin ilginç tarafı benim belki de bu konuya bu kadar niyetlenmem ve istekli olmamla alakalı enerjimle ertesi gün canım Funda arkadaşımdan bir telefon aldım. Dedi ki abla böyle böyle online bir meditasyon süreci geçireceğiz. Haftalık bir seans şeklinde. Katılmak ister misin? Tamamen ücretsiz. Ne? Dedim. Daha dün başladım. Kendi başıma bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Tabii ki isterim dedim ya. İnanılmaz bir şeydi benim için gerçekten. Ve tabii ki hemen gruba girdim. <laughs> Ee, ve konuştuktan hemen iki gün sonraydı sanıyorum. İlk online meditasyonumuzu yaptık. Bir grup çalışması olmasına rağmen bence oldukça profesyonel ve işe yarar bir eğitim oldu. Ee, kendimi yine aynı şekilde kendi başıma yaptığım meditasyonlardaki gibi iyi hissettim. Ee, ve arındığımı düşünüyorum, hissediyorum. Pozitif düşünen bir insanım zaten ama neden daha pozitif olmayayım? Yani hiçbir konuda mükemmel olduğumu savunmadım. Bu konuda da mükemmel olduğumu düşünmüyorum ve bana verilecek bir kelimeye dahi ihtiyacım var benim. Çok keyifliydi. Ee, bana iyi geldi ve ardından ikinci, üçüncü seanslar şeklinde bu eğitimleri yapmaya devam ediyoruz. Şu an videoyu çektiğim an itibariyle üçüncü meditasyon yapıldı. Muhtemelen videoyu yüklediğimde dördüncüyü de yapmış oluruz. Evet, muhtemelen yapmış olacağız. Ve her defasında ilerleyerek ve çok keyif alarak bulunduğum bir grup. Gerçekten bunu bana bu şansı verdiği için Fundacığıma da çok teşekkür ediyorum buradan. Mutlaka ki videomu izleyecek çünkü biliyorum. Onun haricinde e, meditasyonun azıcık içeriğinden de bahsedip konuyu kapatmak istiyorum arkadaşlar. İkinci meditasyonda e, değersizlik, güvensizlik, e, sevgisizlik ve yetersizlik duyguları üzerine bir çalışma yaptık. E, bu çalışmada aslında bize bu duyguları en başta yaşatan şeyleri ya da e, en doruk seviyede hissettiren olayları keşfettik ve bu keşifler sonucunda da bu olaylara bakış açımızı değiştirdik. Sanıyorum ki en etkilendiğim ikinci meditasyon süreciydi. İnanılmaz ağladım. Yani böyle hıçkırdığımı falan <laughs> hissettim. Zaten o anda hani bir yoğunlaşma yaşıyorsunuz.
Çok farklıydı. Gerçekten bunu düşünen, tereddüt yaşayan arkadaşlarım varsa bir şekilde yaşamalarını ben tavsiye ediyorum. Sizler için bunu istiyorum açıkçası. Bunun haricinde üçüncü seansta da yine e, hayatımızda fazlalık olan duyguları atıp yerine çok daha güzellerini yerleştirmenin yollarını öğrenmeye çalıştık. E, zaten pozitif bir insanım. Dediğim gibi kötü konuları çok fazla konuşup böyle kötüyü çağırmayan bir insanım, evet. Ama e, bunları geliştirerek daha da fazlasını öğrenmek hoşuma gitti. Bakalım dördüncü derste neler olacak seansta artık ne derseniz. Bunun haricinde yine Ocak ayı içerisinde aldığım kararlardan bir tanesi sağlıklı beslenmekti. Yani kışın hani bir abartma vardır ya, böyle bir hamur işine düşkünlük, işte aklına ne gelirse yiyeyim içeyimcilik falan. Bakın şu an içmeyi yine unuttum. <laughs> Öyle bir dönem olduğu için sağlıklı beslenmeye biraz daha düzenli olarak bu yeme içme e, düzenimi oturtmaya karar verdim. Ancak bunda çok başarılı olduğumu söyleyemeyeceğim. Yani şu anda size bütün olumlu şeyleri böyle sıralayıp da yaşam koçu gibi falan <laughs> hayatta öyle bir şey yapmaya çalışmıyorum. Sadece aldığım kararları uygulayıp uygulamadığımı söylüyorum. Sağlıklı beslenme konusunda e, bir erteleme söz konusu. Bunun da sebebini birazdan söyleyeceğim. Bunun haricinde kendimi iyi hissetmek adına ve pozitif düşünmek adına dediğim gibi hobilerime daha fazla zaman ayırdım. Örgüye olsun, işte sudoku çözmüyordum çok uzun zamandır. Eskiden online çok çözerdim ama aklımdan çıkmış, onu çözmeye başladım. İyi geldi. Mandala boyamaya başladım, iyi geldi. Geri dönüşüm projelerim var. İleride kanalda onlardan e, göreceksiniz siz de. Bahsedeceğim ve yapacağım, sizlerle paylaşacağım muhakkak ki. Bunlara zaman ayırıyorum ve inanılmaz iyi geliyor. Yani evet, evden çıkmıyoruz. Ya ama sızlanmanın alemi yok yani. Bu süreci nasıl daha iyi geçirebilirimin yollarını arıyorum ve kendimce evet buluyorum. Çünkü kendimi iyi hissediyorum. Bunalıma girmiyorum. Ne bileyim, psikolojim bozulmuyor falan. Hani iyi hissetmek adına sizler de bu tarz şeyler yine yapabilirsiniz. Kanalımda azıcık gezinirseniz bu aşamada neler yaptığımı sizler de görebilirsiniz diye düşünüyorum. Bunun haricinde asıl habere gelelim mi? En sona sakladım. Hatırlayanlarınız vardır belki. Şunu artık koyabilirim. Hatırlayanlarınız vardır belki. Kasım ayı ortasında ben bir video çekmiştim. YouTube'a geri dönüşümle alakalı. Yani e, ara verdikten sonra YouTube'a tekrar geri dönmüştüm ve o süreçte, o boşluk zamanında neler yaşadığımdan vesaire bahsetmiştim ve K P S S'den çıkıp artık iş arama sürecine girdiğimi söylemiştim sizlere. Hatta demiştim ki birçok yere C V bıraktım.
Eğer bu konuda bir gelişme olursa mutlaka sizlere bahsedeceğim demiştim değil mi? Tabii ki bahsedeceğim. Ocak ayı içerisinde daha önce C V bıraktığım bir yerden telefon aldım. Ee, görüşme talep ettiler. Ben de tabii ki seve seve kabul ettim ve gittim. Benimle birlikte üç beş kişiyle daha görüşme sağladıklarını belirttiler. Ee, şöyle söyleyeyim, otuz beş kırk dakika sürmesi planlanıyordu ama bizim görüşmemiz tam bir saat sürdü. Oldukça güzel, kendimi iyi ifade ettiğim bir iş görüşmesiydi. Ve çok pozitif ayrıldım oradan. Sanki işe girmişim falan gibi ayrıldım. Gerçekten kafa olarak o kafadaydım. Şimdi abartmıyorum. Ancak yaklaşık bir hafta falan bana dönmediler. <laughs> Yani ne olduğunu bilmeden yaşadım o bir haftada. Bir haftanın sonunda, yaklaşık herhalde bir hafta olmuştur, beni aradılar ve part time olarak kabul edersem çalışabileceğimi söylediler. Ben de dedim ki neden olmasın? Yani tahmin ediyorum ki fiziksel olarak birazcık minyon olmamdan kaynaklanarak <laughs> böyle bir teklifte bulundular. Yani deneme sürecini daha da deneme aşaması olarak geçirmek istediler diye düşünüyorum. E, işin ağırlığını ya da yoğunluğunu kaldırabilir miyim diye tartacaklar sanırım beni. Sanırım diyorum çünkü hala işe başlamadım. E, evraklarımı vesaire hazır ettim. Part time olarak BİM'de işe başlayacağım arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki ya ne anlatıyorsun sen? Ne anlatayım arkadaşlar? Yani memur olamadığım sürece tabii ki e, iyi hissedebileceğim işler her zaman için istiyorum. Son çalıştığım iş yerimden iki buçuk sene net olmuştur ayrılalı. E, nereye kadar evde kalacağım ya da evde duracağım? Yani bunu bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum ve e, sürekli hmm, kendime bir uğraş aramak da yeri geldiği zaman yorucu olacak. Bunu yani hissedebiliyorum. Dolayısıyla her sabah e, işe gitmek için uyanmak ya da bir rutininin olması bir insanın bence ihtiyacı olan en önemli şeylerden bir tanesi. Dolayısıyla bunu istiyordum. Ben daha önce mağazada tezgahtarlık da yaptım. Ücretli öğretmenlik de yaptım. E, kendi mesleğimi de yaptım. Asla iş konusunda öyle ayırt etmek, gocunmak vesaire o tarz bir şey zaten benim kişiliğimi az çok çözdüyseniz benim hayatımda yok. Bana iyi gelecek şeyleri yapmaya çalışıyorum. Ve e, bu iş yeriyle alakalı henüz başlamadım ama en önemli isteklerimden bir tanesi huzurlu iş ortamı ve iş arkadaşları. E, şu anki tek temennim bu.
Bakalım nasıl olacak? Şubat ayı değerlendirmesi içerisinde muhtemelen iş maceralarımı falan da sizlere anlatıyor olurum. Henüz başlamadım. Yüksek ihtimalle ay başını falan bekliyorlar herhalde. Bakalım, evraklarım hazır, bekliyorum. Bunun haricinde videoyu kapatmadan önce, şimdi Ocak ayı içerisinde başka yaşadığım böyle farklı bir durum yok size aktarmak istediğim. Ha, şu var. <laughs> Biz eşimle üç buçuk senedir evliyiz arkadaşlar. Ve üç buçuk senede ilk defa birlikte film izledik Ocak ayında. Evde izledik tabii, bir yere gitmedik. Zaten sinemada hiç izlemedik de. Hani evde de oturup iki saat film izlemişliğimiz yoktu bizim. Ocak ayında onu da yaptık. iki bin yirmi bir Ocak ayı. Vallahi not aldım. on yedi Ocak'ta izledik hem de. Hı. Ayrıca on bir Ocak yeğenimin doğum günüydü. Zümra'mın. Onu kocaman öpüyorum buradan. Ayrıca yirmi altı Ocak kız kardeşimin doğum günüydü. Aynı zamanda yirmi altı Ocak'ta babaannemi kaybettik. Allah rahmet eylesin. Bu tarz böyle tarihsel unuttuğum var mı? Ee, sanırım yok. Aa, bir de görümcemin oğlunun, yani eşimin yeğeninin de doğum günüydü. Ayın on dördünde. Bu ay bir de böyle kutlamalı bir ay oldu. Telefonla da olsa onları kutlamış olduk. Bir de size bahsetmek istediğim ve meditasyon sürecinde öğrendiğim iki konu var. Bunları özellikle bahsetmek istiyorum. Ben kişisel gelişimci değilim, uzman değilim. Ama kendimi geliştirmeye çalışan bir insanım. Dolayısıyla bu deneyimlerimi sizlere anlatmak istedim, istiyorum. Ee, kanalımda da buna yer vermeye çalışıyorum. Ee, iki şey öğrendim. Daha önce bilmediğim iki şey öğrendim. Birincisi, isteyip serbest bırakmak. Şimdi diyeceksin ki ne diyorsun? Şimdi şöyle arkadaşlar, normal şartlarda hayallerimiz, hedeflerimiz, isteklerimiz var. Hepimizin var. Çabalarımız var bu doğrultuda yaptığımız. Ancak hani böyle sürekli böyle istiyorum, istiyorum, istiyorum diye o üstüne gidiyor olmak, o enerjiyi bağlı tutup bize dönmesini engelliyormuş. Yani isteyip, çabalayıp sonrasında, yani çabalamaktan kastım, ha, istedim ben. Tamam istedim. Bu da değil. Tabii ki hedefler doğrultusunda ilerlemek iste, işte ders çalışmaksa ders çalışmak, okul bitirmekse okul bitirmek, bunlardan bahsetmiyorum. Ancak enerji anlamında istemeye yoğunlaştığımız konuyu o anda isteyip yoğun bir şekilde duamızı edip isteyip daha sonrasında serbest bırakmak gerekiyormuş ki evrende o enerji serbest kalıp bize geri dönebilsin. Ancak istedin, gittin yemek yapıyorsun, istiyorum Allah istiyorum. İşte yemek yiyorum, istiyorum Allah istiyorum. Sürekli bunu dillendirmek ya da sürekli bunu zihinde başka hiçbir şeyle uğraşmayıp sadece bununla uğraşıyor olmak bunu Kilitli tutuyormuş. Ne demek istediğimi umarım anlatabilmişimdir. Bu konuyla ilgili belki farklı videolar izlemek istersiniz, ilginizi çeker. Ama bu benim çok ilgimi çekmişti. Sizle de paylaşmak istedim. İkinci konuda paylaşmak istediğim. Şimdi biz hep diyoruz ya, iyi şeyleri paylaşalım, çoğalsın. Kötü şeyleri paylaşalım, işte azalsın. Şimdi arkadaşlar bir kere kötü şeyleri çok fazla dillendirmemeye çalışıyorum ki e, negatif e, düşünceler e, sürekli zihnimde tekrar etmesin diye. Bu zaten benim öğrendiğim ve hayatıma uyguladığım bir şeydi. Ancak iyi şeyleri paylaşmanın ya da hayallerimizi paylaşmanın da çok iyi bir şey olmadığını öğrendim. Bunu da şöyle e, açabilirim konusunu. Örnek veriyorum, bir hayaliniz var. Ne diyelim, bir ev olsun, işte iki katlı bir evim olsun, işte içinde şuyum olsun, buyum olsun. Bunun hayallerini kuruyorsunuz ve sevdiğiniz insanlara da bunu anlatıyorsunuz. İşte bahçesinde şu olacak falan. Benim yaptığım şeyler de hep bunlar ama artık yapmayacağım. <laughs> Bu tarz hayallerinizi karşınızdaki paylaştığınız kişi o anda hissettiği, düşündüğü, yaydığı enerjiyle birlikte olumsuza çevirebiliyormuş. O yüzden enerji frekanslarınızın tutmadığı insanlarla çok fazla hayallerinizi, isteklerinizi paylaşmamalısınız gibi bir konuyla karşılaştım. Çok ilgimi çekti ve mantıklı da buldum. Hani hep deriz ya, aman paylaşma nazar değer, aman paylaşma nazar değer. Sonuç itibariyle nazar da bir negatif enerji değil mi? Aslında böyle düşününce oldukça da mantıklı bir şey ama işte bunu kafada oturtmam için demek ki bu cümleleri duymam gerekiyormuş benim de. O yüzden hayallerimi <laughs> artık çok fazla insanlarla paylaşmamaya çalışacağım. Ee, bunu öğrendim, sizlere de anlatmak istedim. Birazcık kişisel gelişim içerikli bir video oldu sanki ama genel anlamda Ocak ayı benim için böyle geçti. Kendimi birazcık daha geliştirdiğim, birazcık daha huzurlu, içsel açıdan huzurlu hissettiğim bir dönemde bunları da sizlere aktarmak istedim. Umuyorum ki bu tarz kişisel gelişim içeriklerini seversiniz. Kanalın genel olarak havası bu şekilde olmaya devam edecek çünkü. Beni severek izleyip kanalıma abone olduysanız, bir de sevdiklerinize tavsiye ederseniz, bunu benim anlamam için de beğeni ve yorumlarınızla yine destek olmaya devam ederseniz çok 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 mutlu olurum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.